Merhaba, bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Hayatın her alanında emek veren kadınlarımızı kutlarken, onların hayatlarında genellikle görülmeyen bir zorluğa, ağrıya dikkat çekmek istiyorum. Araştırmalar bize kadınların kronik ağrıyı daha sık deneyimlediklerini gösteriyor. Sürekli ağrıyla yaşamak, hayatın birçok alanında zorluklara yol açabilir. Uyku bozuklukları, hareket kısıtlılığı, sosyal izolasyon, depresyon, iş gücü kayıpları bunlardan sadece bazıları. Unutmayın ki ağrıyla yaşamak hareketsiz kalmayı gerektirmez. Yoga, pilates, tempolu yürüyüşler, kas güçlendirici egzersizler ağrıyı hafifletebilir. Ağrılarla baş etme konusunda yetkin kişilerden psikolojik destek almak size yardımcı olacaktır. Yapılan araştırmalar aile ve sosyal desteğin ağrı hissini azalttığını gösteriyor. Bu desteği çoğunlukla kadınların sağladığını biliyoruz. Sadece destek veren değil, destek alan olmanın da önemli olduğunu unutmamak gerekiyor. Sağlıklı beslenme ve kilo kontrolü de ağrılarınızın hafiflemesine yardımcı olacaktır. Ağrı ile mücadelede sözünü ettiğim destekleyici tedaviler önemli rol oynarken, modern tıbbın sunduğu güvenilir ve kanıta dayalı yöntemler bu sürecin temelini oluşturmaktadır. Bilimsel dayanağı olmayan kulaktan dolma bilgiler, bilim dışı uygulamalar yerine ağrı yönetimi konusunda alanında yetkin ve algoloji eğitimi almış algoloji uzmanlarına danışmanızı öneriyorum. Unutmayın ki ağrı yönetilebilir bir durumdur. Doğru tedavi yöntemleri ve yaşam tarzı değişiklikleri ile ağrıyı kontrol altına almak mümkündür.
Merhaba, Algoloji Ağrı Uzmanı Doktor Vildan Kılıç Yılmaz ben. Bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Konumuz kadın, stres ve kronik ağrı. Biz algoloji uzmanları olarak bilmekteyiz ki birçok hastalığın inflamatuar ve ağrılı durumlarındaki fizyolojik yanıtlarda çok büyük öneme sahip olan stres, kronik ağrı sendromlarının başlangıcında da ve tedavi sürecinde de çok büyük rol almaktadır. Strese verilen yanıtlar yaşa, cinsiyete, medeni duruma, sosyoekonomik düzeye, düzeye göre değişmekle beraber aynı stres faktörüne sahip bazı kişilerde stres motivasyonu arttırıcı, dayanıklılığı arttırıcı etkiye sebep olurken bazı kişilerde de dayanıklılığı azaltıcı olumsuz etkilere sebep verebilmektedir. Yapılan bazı çalışmalarda kadınların stres duyarlılığının erkeklerden daha fazla olduğu, stresle tetiklenen hastalıklara yakalanma risklerinde kadınların erkeklerden daha fazla olduğu görülmüştür. Yine bazı çalışmalarda aile, iş, sosyal yaşamda kadınların üstlendikleri rollere bağlı olarak erkeklerden daha fazla günlük strese maruz kaldıkları, kronik strese daha çok sahip oldukları ve etrafındaki stres faktörlerinden daha çok etkilendikleri görülmüştür.
Stresin kronik yorgunluk sendromu, fibromiyalji, gerilim tipi, migren tipi baş ağrısı, irritabl bağırsak sendromu, pelvik ağrılar, çene eklem ağrıları gibi birçok önemli ağrılı sendromun başlangıcında etkili olabileceğini bilmekteyiz. Stres hastalığın başlangıcını kolaylaştırabildiği gibi hastalık süreci stresi arttırarak hastalığın gidişatının, klinik gidişatının daha da ağırlaşmasına, tedaviye yanıtlarının daha da azalmasına, anksiyete, depresyon gibi ek hastalıkların da tabloya eklenmesine sebep verebilmektedir. Yani stres kronik ağrıyı arttırarak devamlı, bitmeyen, sürekli bir kronik ağrıya sebep olurken, kronik ağrı da stresi arttırarak ağrı strese, stres ağrıya sebep olarak hastanın kısır bir döngü içinde mücadele etmesine neden olmaktadır. Sonuçta hastanın yaşantısını, fiziksel ve zihinsel iyilik halini, iş ortamında aile bağlarını zedeleyen kaotik bir sürece sebep olmaktadır. Bu nedenle kronik ağrı tedavisinde stresle baş etmek tedavi sürecinde çok önemli bir yere sahiptir. Stresle baş ederken hastaya ve hekime ayrı ayrı görevler düşmektedir. Hastanın katılacağı egzersiz programları, düzenli uyku, sağlıklı beslenme gibi sağlıklı yaşam davranış değişiklikleri yanında multidisipliner yaklaşımlarla hekimler olarak biz de hastamızın yanındayız. Sağlıklı, ağrısız ve stressiz günler dilerim.
Merhaba sevgili kadınlar. Bu anlamlı günde sizlere toplumda kadın ve ağrıdan bahsetmek istiyorum. Tabii toplumda kadın olmak zor iş. Ee, anneyiz, eşiz, işimizde patronuz, evimizde evimizin hanımıyız. O kadar çok yük var ki sırtımızda. Bir de hayatın başka gerçekleri var. Ee, dünyadaki milyonlarca kadın gibi zaman zaman kronik ağrıyla baş etmek zorunda kalıyoruz. Bugün dünyada e, kadının erkekten daha çok, e, daha sık kronik ağrıya maruz kaldığını biliyoruz. E, diğer yandan tedavi görme olasılığımız daha da düşük. Burada psikososyal, biyolojik faktörler, var olan ekonomik ve politik engeller hepsi bir araya geldiğinde milyonlarca kadının ağrıyla yaşaması kaçınılmaz olmakta. Cinsiyetler arasındaki biyolojik farklılıklar ağrının nasıl algılandığını etkilediği gibi deneyim ve tedavideki eşitsizliklere de neden olmakta. Öyle ki ağrıyı çeken kadınların rahatsızlıklarını ifade ettiklerinde ağrı kesici yerine sakinleştirici reçete edilme olasılığı erkeklerden çok daha fazla. Bir başka örnek vereyim. Ameliyat olan kadınların aynı prosedürü geçiren erkeklerle kıyaslandığında ağrı kesici ilaç alma sıklığı erkeklerin yarısından az.
Tüm bunlar aslında cinsiyet ön yargılarının sonucu. Toplumların kültürel e, yapısı da kadının ağrıyı algılaması ve ifade etmesinde farklılıklara neden olmakta. Sosyal ve ekonomik açıdan daha az gelişmiş bizim gibi coğrafyalarda benim ağrım var demeye de itina ediyor kadın. Oysa paylaştıkça başka şifalar çıkar karşımıza. O nedenle ağrılarınızı paylaşmaya, sessiz çığlıklarınızı bırakmaya, şairin dediği gibi. Şimdi başla, olduğun yerde başla, korkuyla başla, şüpheyle başla, ellerinde titremeyle başla, sesinde titremeyle başla ama başla. Başla ve durma. Sahip olduğunla başla, sadece başla. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun.
Merhaba. Biz kadınlar hayatımızın farklı dönemlerinde erkeklerden daha sık, daha yoğun ve daha uzun süre ağrıyla karşılaşıyoruz. Migren, endometriozis, fibromiyalji, ağrılı diyabetik nöropati, romatizmal ağrılar ve daha pek çoğu. Ağrı çoğu zaman yalnızca bir semptom değil, iç içe geçmiş düğümlerle dolu bir hikayedir de aslında. Bu düğümleri çözmek için sadece ağrıyı değil, onun arkasındaki fiziksel, psikolojik ve sosyal boyutları da birlikte ele almak gerekir. Tıpkı düğümlerle dolu bir ip yumağını tek başımıza çözmeye zorlandığımızda bir elin yardımıyla ya da doğru bir araçla daha kolay çözebileceğimiz gibi ağrının çözümünde de farklı uzmanlık alanlarının bir arada çalışması gerekir. İşte biz buna multidisipliner yaklaşım diyoruz. Bu yaklaşım sayesinde her hastaya özel bir tedavi planı oluşturulur. Algoloji yani ağrı uzmanları olarak bizler bu ekip çalışmasında tıpkı bir orkestra şefi gibi yer alırız. Ağrının kaynağını belirler, ihtiyaç olduğunda diğer uzmanlık alanlarına yönlendirir ve ağrının kontrolü için girişimsel ya da medikal tedavi yöntemlerini uygularız. Ağrınız için doğru adrese bir algoloji uzmanına başvurun. Unutmayın, ağrısız yaşam her kadının hakkıdır. Kadınların güçlü hikayeleri ağrının gölgesinde kalmasın. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun.